Geçenlerde birkaç video seyrettim bazı Afrika ülkeleriyle ilgili. Böyle Burundi, Moritanya falan. İnsan gibi yaşamıyorlar yani. Ayakkabıları yok. Bisikletle şehirler arası yüzlerce kilometre arasında yük taşıyorlar. Yeri geliyor yokuş oluyor, eliyle çıkartıyor bisikleti falan filan. Yani çok rezil hayatları olan insanlar var. Bir yandan yani ister istemez insan şükrediyor tabii. Öyle bir ülkede doğup yaşamak da vardı. Şey tuhaf ama çok ürüyorlar. 8 tane çocuğum var bakamıyorum diyor. Şimdi çocukların günahı yok da çoğalma o zaman anası siktiğim. Ya en azından dışa boşal ya. Ya en azından dışa boşal. Dışa boşalarak 10 senede 8 tane çocuk yapamazsın abi. Tamam, dışa boşalmak çok sağlıklı bir yöntem değil ama yine de 10 senede 8 çocuk yaptırtmaz sana o yöntem. Bari onu yap ya. Yok aman akım taviz vermiyor zevkinden. İçine gireceğim orada boşalacağım. Şu kadar taviz vermiyor zevkinden ya. Sonra da diyor işte ayda 3 dolara geçinmek zorundayız. 2 çocuğum açlıktan öldü. Bu da yani şimdi moruk, ben kedi alırken sene düşündüm. Sene sene. Putin'i alırken. Bir sene bakabilir miyim, edebilir miyim? Çünkü depresyona giriyorum. Mamasını falan ya unutursam hayvan ölürse vicdan azabından ölürüm. Zart zurt falan bunları düşündüm. Ama işte sonra bunlar aklıma geldi. Burundi'de adam 13 çocuk yapıyor. Patatesle besliyor hepsini. Urfa'da Hacı Maho aşiretinin lideri senin o düşündüğün bir senede 4 karısından 5 çocuk yaptı ana koyayım. Bir karı overclock yapmış, fazla çalışmış. Yani hayvan alın ya. Konuyu buraya bağlayasım yoktu hiç ama. İnsanların bokluğuna gömecektim ama kedi alın ya. İnsanın, yani ne bileyim, Türkiye'de yaşayan bir insanın kendine yapabileceği yegane iyilik. Öyle ahım şahım bir masrafı yok. Günde 5 dakika yemini suyunu koymaya vakit ayırıyorsun ve sana karşılığında sevgi veriyor. Kant'ı anlayamamam normal mi? Normal yavrum. Yeni başlıyorsan normal.